Merhaba arkadaşlar. Son günlerde Froto'da, Ford Otosan'da hani bir alım fırsatı mı desek, hani bir düşüş mü desek, hani zamanında BIST 100 endeksine güzel katkı sağlıyordu Froto. Diğer şirketler giderken, diğer şirketler yeşil rakamları gösterirken birkaç gündür Ford 50 günlük hareketli ortalamanın altında, pardon 100 günlük hareketli ortalamanın altında güzel fırsatlar veriyor ama vardır bunun da altından çıkacak bir haber diye düşünüyorum. Umuyoruz yakın zamanda toparlanır. Bir de gelir mi bu fiyatlar diyerek aslında Ziraat Yatırım'ın model portföy ve hedef fiyatlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet güzel fiyatlar var. Türk Hava Yolları'nda 508 TL'lik bir hedef fiyat vermişler. Model portföyde 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane şirket var. Şimdi diyoruz ya uzun vade hangi şirketleri satın alalım, uzun vade kademeli hangi şirketlere girelim? Çoğunlukla aracı kurumların, bankaların model portföyleri zaten birbirleriyle o kadar çok yarışıyorlar ki arkadaşlar. Bunlar arasından iki tanesini, üç tanesini seçmek yeterli olacaktır. Yani şu şirketleri zaten araştıran o kadar çok ekonomist var ki, o kadar çok bunları araştıran borsacı var ki şu an Ziraat Yatırım'da çalışan. Onlar bizden daha iyi bilecek yani muhakkak. Mavi Giyim'de 152 TL'lik bir hedef fiyat var ve Ford 1455 TL'lik bir hedef fiyatı var Ziraat Yatırım'ın. Şöyle bir baktığımızda 1455 TL gayet güzel noktalara denk geliyor. Şuna bakar mısınız? Şu bölgelerde. Şurası desek, evet. Şu bölgelere kadar yükselecek. 12 ay içinde olur, 5 ay içinde olur, 6 ay içinde olur. Ama olacak. Olacak. Ne olacak? Tüpraş'ta 230 TL, BİM'de 460, 645 TL. Aselsan'da 88 TL. Emlak Konut, EKYO 14 TL. Hani yıl sonuna doğru faiz indirimleri gibi konuşuluyor ya. Bu Emlak Konut'a yarar arkadaşlar. Kordsa'da 119 TL. Sabancı Holding 131 TL'lik hedef fiyatı var. Sabancı'da, Sahol'da gayet güzel. Şu an 106 TL fiyattan işlem görüyor Sahol. Niye olmasın? Niye olmasın? Gayet güzel bir şirket. Özellikle Amerika'da yaptığı yatırımlar bence gayet iyi. Torunlar GYO 83 TL hedef fiyat var. Ve Yapı Kredi Bankası 40 TL hedef fiyatla Ziraat Yatırım'ın model portföyüne girmiş bulunmakta. Eğer siz de uzun vade kademeli biriktireceğim bir şirket arıyorum diyorsanız, hangi şirketi alayım? Hangi şirkette hedef fiyatları güzel diyorsanız alın size Ziraat Yatırım'ın hedef fiyatları. Bence içinden iki tane üç tanesi seçilebilip maaşınızın %10'uyla %5'iyle kademeli alım harika olur arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.